İstiklal Harbi'nde biz bu vatanı başı başa vere vere kurtardık. Bana inanmazsan söylet atanı, kara günler göre göre kurtardık.
Yaylaya gitmişti yayla zamanı. Gülizar döndü de döndü dönmedi. Demek ki unutmuş ehdi amanı. Yaylacılar geri döndü, dönmedi. Aşkıma inansa beni arardı. Sevda çeke çeke benzim sarardı. Tansiyonum düştü, gözüm karardı. Sevdasından başım döndü, dönmedi. Bir of çektim, dağ sallandı, taş düştü. Ahımdan cihana bir ataş düştü. Bulutlar ağladı, gökten yaş düştü. Kuru çöller göle döndü, dönmedi. Hırsızı köylüye bekçi tutarım. O çalar getirir, ben yer yatarım. Malımızı ecnebiye satarım. El korum topraktan taşına kadar. Köyden harac alır haca giderim. Beleş parayla borcum öderim. İslam'ın şartını tamam ederim. Yaparım birinden beşine kadar. Kocamanın gerçek olsa hayali. Bu aşığın gerçek olsa hayali. Bana ne? Köylüye olur vebali. Eğer beni öldürürse ahali. Belki beni öldürürdü ahali. Ulan ölürsem oğluyum kuşuna kadar.